Evet, herkese selamlar. Spider-Man No Way Home'dan ilk resmi poster yayınlandı. Açıkçası çok da pek bir şey yok posterde. Zaten günler öncesinde sızan bir posterdi. Yurt dışında daha önce otobüslerde bile gösterilmişti bu posterin. Daha basit versiyonu. Şimdi bu posterde neler gösterildi? Gelin ona bakalım. Genel olarak baktığımızda basit ve güzel bir poster olduğunu düşünüyorum. Spider-Man'in direkt köprüdeki fragmanda da gördüğümüz köprüdeki pozunu almışlar. O biraz basite kaçmış. Doktor Octavius'un kollarını görüyoruz. Genellikle posteri de o kaplıyor. Ardından Electro direkt göze çarpan şeylerden biri Electro'nun yıldırımı. Kum adamı görüyoruz toz halinde ve biraz daha detaylı baktığınızda Electro'nun şimşeğin yanında küçük bir şekilde de Green Goblin'i görebiliyoruz. Green Goblin 2002 versiyonu, filmde olacağı bilinen ama posterde olmayan bir isim de Lizard. Lizard'ı büyük ihtimalle fragmanda, ikinci fragmanda ilk kez göstermeyi planlıyorlar. O yüzden koymamışlar. Gerçi şu kum adamın, Sandman'in toz hali de biraz Lizard'ın kuyruğuna benziyor ama çok da tabii bir şey diyemeyiz. Poster çok bir şey vermedi bize. Zaten bildiğimiz şeylerdi. Green Goblin zaten biliyorduk. Electro'yu da. Sandman de zaten Empire dergisinde resmileşmişti. Evet. Ama yine de bir şeyler almış olduk Spider-Man No Way Home'dan. Fragman, ikinci fragman ne zaman gelecek? Büyük ihtimalle önümüzdeki hafta gelir. Çünkü bu hafta Disney Plus günü de var. Onun önüne geçmek istemezler büyük ihtimalle. Disney Plus gününden sonra ya 15 ya da 22 Kasım gibi fragmanı alırız. Video seyrettiğiniz için teşekkürler. Siz de posterle ilgili düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Sonraki Marvel videolarında görüşmek üzere. Bay bay.